2017 model Fiat Fiorino 1.3 Multijet 75 HP Pop paket panorama olan aracımız beyaz renginde ve 108.000 kilometrededir. Fiorino'nun bagaj hacmi ise 610 litredir. Otomobil ruhsatlı ve geniş iç hacmi ile tüm sevdikleriniz için gerekli alanı yaratan Fiorino'nun fonksiyonel direksiyon simidi, yokuş kalkış desteği, manuel kliması, elektrikli ön camları, aux ve USB bağlantısı, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay2.com.tr'yi ziyaret edebilir veya 0532 313 0013 nolu numaradan bizleri arayabilirsiniz.